Sadece bahane aranıyordu. Gezi Parkı'nda Taksim Yayalaştırma Projesi kapsamında ağaçların başka yere taşınacağı gerekçesiyle bir grup tarafından 27 Mayıs 2013'te başlatılan eylem ülke geneline yayılarak o dönem başbakan olan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ve hükümeti hedef aldı. Mesele ağaç gibi görünse de ağaç olmadığı çok net anlaşıldı. Bu bir isyan girişimiydi. Ancak devlet isyana göz açtırmadı.
Yapmayın ya, yapmayın ya.
Otobüsler, araçlar, yağmalar, hatta çiçeklere bile tahammül etmeyenler ülkeye büyük zarar verdi. Gezi olaylarının Türkiye'ye doğrudan maliyeti 1,4 milyar dolar, dolaylı maliyeti ise yüzlerce milyar doları buldu. Gezi Parkı olaylarında özellikle bazı yurtdışı vakıfların gezi eylemcilerini fonladığı ortaya çıktı. Bu süreçte bazı sanatçılar sahaya sürülerek imaj oluşturulmaya çalışıldı. Gezi Parkı olaylarında ünlü oyuncuları iç isyana sürüklemekle suçlanan menajer Ayşe Barım tutuklanarak cezaevine gönderildi. Savcılığın hazırladığı sevk yazısında şüpheli Ayşe Barım'ın hükümlü Çiğdem Mater Utku ve firari sanık Mehmet Ali Alabora ile birlikte hükümlü Osman Kavala'nın da aralarında bulunduğu gezi olaylarının birinci derecede planlayıcılar arasında yer aldığı ifade edildi. Barım'ın meşru hükümeti ortadan kaldırmaya yönelik olaylara yardım eden bir konumda olduğu ve bu sebeple soruşturmanın derinleştirildiği bildirildi.